Sayın Müdürüm, değerli öğretmenlerim, kıymetli misafirler ve sevgili çocuklar. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı programımıza hoş geldiniz.
Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, güneş doğmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızın ışığı yeter. Sınıf arkadaşlarımız şimdi sizlere 23 Nisan şiirini okuyacaklar.
23 Nisan toplandı bütün vatan. Millet Meclisimize Atatürk oldu başkan.
Kaldırdı hasta yurdu, Yılmaz bir ordu kurdu, Türk'ün şanlı sesini dünyalara duyurdu.
Yükseldi bayrağımız, koparıldı bağımız. Sultandan ayrılınca kurtuldu toprağımız.
Türk çocuğu Gülsem'in, yaşa yurdunda emin. Bugünü an bayram et, bugün senindir senin.
Küçüksün bugün, yarın büyürsün. Her işte üstün sen ol çocuğum.
Tutuşalım el ele, bir yere toplanalım. Atamıza bak hele tekrar tekrar analım.
Kıymetini kim bilmez eşsiz güzel vatanı, ruhuna leke değmez bu toprakta yatanın.
Okulumuz süslensin, bayrağımız yükselsin. Koru'daki seyitler bugün bayrama gelsin.
Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir.
Atatürk diyor ki, küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülü yıldızısınız. Memleketi asıl ışığa boğacak olan sizsiniz. Kendinizin ne kadar değerli, önemli olduğunu düşünerek ona göre çalışınız. Sizlerden çok şeyler bekliyoruz. Sanki her tarafta var bir düğün şarkısı dinliyoruz. Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu.
Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Bugün atamıza bir armağan, yoksa
Vatanı korumak çocukları korumakla başlar. Çocuklarını sağlıklı ve bilgili yetiştirmeyen uluslar, temeli çürük binalar gibi çabuk yıkılırlar. Şimdi sizleri müzikli dans gösterisi bekliyor.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı programımız burada sona ermiştir. Programın hazırlanmasına emeği geçen herkese ve katılım sağlayan siz değerli velilerimize çok teşekkür ederim.